Yavru bebeğimiz var. Annesi tarafından terk edildi. Şimdi o şırıngayla mama verip çişini yaptıracağız. Ay, ay yerim ben seni. Dur. Tamam aşkım. Tamam bebeğim, tamam. Tamam tamam, bir tane, bir saniye hadi. Hadi biraz daha. Hı. Evet, biraz daha yedik mi karnımız doyacak. Hadi. Hadi aşkım. Hı. Ama bak sen çok açsın bugün. Tamam. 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 Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey. Hadi biraz çişimizi yapalım. Hadi biraz çişimizi yapalım. Hmm. Tamam, tamam bebeğim. Hı. Hı.